Hepinize merhabalar gençler. Bugün çok güzel bir videonun da tekrardan sizlerleyim. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün oyunda rework yiyen şu elimdeki bomba meyvesini inceleyeceğiz. Acaba neler gelmiş? Nasıl olmuş? Onları inceleyeceğiz. Yani bildiğiniz bombacı mülayim olacağız. Hemen şunu bir story'ımı atacağım. Zaten daha öncesinde yemiştim Master E'sini kasmak size gösterebilmek için. Bayağı da bir denedim. Her şeyini öğrendim. Gerçekten gençler çok başarılı reworklerden biri olmuş. Yani gerçekten ben çok sevdim öncelikle. Ama tabii ki de videoya geçmeden eğer ki bu tarz videoların devamını istiyorsanız, bakın gözlerim yok ama çok keskin bakıyorum şu anda. Eğer ki bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hemen like'larımızı gömçürüyoruz ve ben de videoya geçiyorum efendim. Neyse gençler, gördüğünüz bu bombacı mülayim reisin hemen şöyle bir düz vuruş ve yeteneklerine yavaştan bir geçelim. Öncelikle gençler artık M1'i var. Yani şöyle kardeş şunu bir tutar mısın deyip kaçabiliyoruz <laughs> mesela. Bombayı fırlatıp kaçıyoruz. Eğer ki basılı tutarsanız gördüğünüz gibi birikiyor ve biraz daha vuruyor. 1000 ila 1400 arası vuruyormuş mesela. Yani 400'lük, yani gerçekten ciddi rakamlarda bir fark var. M1'in olmasını çok sevdim. En azından biraz daha kasılmak için bile T1'dekiler için çok güzel bir meyve haline gelebiliyor. Yani Blade Blade bulamadıysanız en azından kullanabilirsiniz. Sıradaki yeteneğimiz gençler şu Z yeteneği. Ben çok sevdim. Zaten önceki hali de güzel bir yetenekti. Şöyle gençler, böyle Z'yi mesela istediğiniz yere şöyle bırakabiliyorsunuz. Tabii ki de hızlı bir şekilde basılı tutmadan da rahat bir şekilde atabiliyorsunuz. Bir hasar farkı yok. Mesela bakın 3K vurdu. Hiç de az değil. Mesela şu şekilde tak diye attığımız gibi yine 3K vuruyor ve çok hızlı vuruyor. Yani ben gayet sevdim yani. Zaten önceki gibi çok da bir değişim olmamış. Sadece biraz animasyonu vesaire değişmiş veya hasarında küçük bir oynama yapmışlar. Sıradaki yeteneğimiz gençler X yeteneği. Gördüğünüz gibi böyle hazırlanıyor bizim bombacı mülayim reis, böyle boğa gibi rak diye böyle kafasına atlıyor. Böyle bomba vuruşunu atıyor. Üstünde bomba bırakıyor ve onu da patlatıyor. Üstündeki bomba gördüğünüz gibi 380 vesaire vurdu. Üstündeki bomba çok vurmadı ama olsun, bence yine de gayet güzel. Hiç yoktan iyidir en azından. Şunu bir hızlıca bir öldürelim. Sıradaki yeteneklerimize geçelim. Bu arada Master E'si full olmamasına rağmen böyle vuruyor. Yani aslında PvP'de vesairede yani ufak çaplı kullanılabilir bir meyve. Sıradaki yeteneğimiz gençler C yeteneği. Böyle basıp bıraktığımızda gençler gördüğünüz gibi etrafa bombalar bırakıyor. <laughs> Gayet güzel bir şekilde alan hasarı veriyor aslında. Bunu böyle zıplayıp vesaire yaptığınızda çok güzel oluyor. Birazdan o tarz kombolarını size göstereceğim. Bu sefer C yeteneğini gençler basılı tutalım. Basılı tuttuğunuzda gördüğünüz gibi şu şekilde bir alan oluşturuyor. Bunlara değen herkes patlıyor gençler. Mesela şöyle yapalım. Gel kardeşim bir şuna değer misin? Kardeşim bir gelir misin? Heh. Gördüğünüz gibi gençler değdiği anda bizim bombacı mülayim reisin bombaları patlıyor ve hepsi birbirini tetikliyor. Önceki bombada hepsi birbirini tetiklemiyordu gençler. Yere mayın olarak bırakıyordu. Mayına değdiğinizde yavaş yavaş patlıyordunuz. Yani dediğim gibi önceki de çok kötü değildi ama şu anki bence daha güzel olmuş. Mesela şöyle hepsini bir topla etrafına kardeşim. Bir toplar mısın? Ama şöyle en biri de bu kadar geç olmasa daha güzel olurmuş. Mesela şöyle etrafa bıraktım kardeşim, ben kaçar. Bombacı mülayim kaçar.
Gördüğünüz gibi çok güzel 6K'ya kadar da hasar vurdu bu arada. Hiç kötü değil ve hepsi de patlamamış daha. Sıradaki yeteneğimiz gençler F yeteneği. Benim artık en sevdiğim diyebilirim. Gençler ilk kez kullandığınızda gördüğünüz gibi hiçbir şey yani canınızı vesaire harcamadan tak diye zıplayabiliyorsunuz. Ve çok güzel zıplıyorsunuz. İkinci kere kullandığınızda böyle kırmızı yanarken ki bir süre sonra gidiyor. Kırmızı yanarken eğer ki basarsanız sizin canınızdan da gidiyor. Bir kere basarsanız kardeşim bir vurmazsanız çok sevinirim, rica ediyorum. Bak burada bir şey anlatıyorum ama. Bir kere basarsanız böyle az zıplatıyor. Ama basılı tutarsanız mesela şöyle basılı tutarsanız daha çok zıplatabiliyor gençler. Bilginiz olsun. Az önce bir kere tutmama rağmen de güzel zıplattı. Normalde öyle zıplatmıyor. Bakayım bir. Aynen. Yo, güzel zıplatıyormuş. Basılı tutunca daha çok zıplatıyor mu? Aynen. Basılı tutunca biraz daha zıplatıyor. Ve gördüğünüz gibi kırmızıyken bastığımızda ki sürekli kullanabiliyoruz aslında böyle çok güzel bir şekilde. Ama çok fazla canımız gidiyor. O yüzden biraz canımızın dolmasını bekleyeceğim. Mesela gençler şöyle zıplayıp şöyle etrafa şöyle C'yi atarsanız böyle rak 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 diye mesela böyle yukarıdan salabiliyorsunuz bombaları gayet güzel bir şekilde. Ve şöyle ufak da olsa aslında ufak değil, 3K vuruyor aslında. 3.5K'ya hatta yakın vuruyor. Güzel de bir hasar atıyor. Şöyle rak diye zıplayıp üstünden hasar atarak geçebiliyorsunuz. Kendi canınızdan biraz feragat ederek de hasar yine üstüne atabiliyorsunuz. Bence gayet güzel olmuş. Hemen gençler bir ultisine yani V yeteneğine de bir dönmek istiyorum. Ama önce şu reis bir ölebilir mi? Heh, çok teşekkür ederim. <laughs> Çok basit de bir oynanışı var aslında. Ben bayağı sevdim dediğim gibi. Mesela Z yetenekleri falan bayağı basit ve yetenekleri biraz hızlı geliyor. O yüzden gayet güzel aslında. Bak şu reisi bir türlü öldüremedim. Bak gıcık oldum ben bu reise. Kardeşim bir tutar mısın şunu? Bak tutmadı bak. Ben bombacı mülayimim ama sen niye tutmuyorsun, böyle hainlik gundiklik yapıyorsun? He? Tut şunu. Aferin. Şimdi gençler gelelim ulti yeteneğine. Ulti yeteneğini şurada tekli şu reis'te göstermek istiyorum. Öncelikle gençler basıp attığınızda gördüğünüz gibi patlatıyor. Ama tabii ki de yakınında olmanız gerekiyor. Direkt kafanızın üstünde patlatıyorsunuz çünkü. Hızlıca bir tekrar yeteneğimiz gelsin, ben yanında atayım, bu sefer uzaktan atmayayım. Ben işler dedim ama menzili o kadar fazla değilmiş. Bu arada gençler çok fazla duygu katmadan bildiğim belgesel gibi anlattığımı fark ettim ama ne yapayım yani, bunu tanıtıyorum. Bombacı mülayim olarak ne yapabilirim ki şu an? Önce size tanıtayım, sonra mülayimlik yaparız. Siz sıkıntı etmeyin hiç. Direkt gençler şu reisin yanında bir kere basıp patlattım ve 4200 vurdu. Gayet de güzel bir hasar attı. Canımı götürdü mü hatırlamıyorum. Çünkü basılı tuttuğumuzda bir hayli canımızı götürüyor. Çok canımızı götürmedi sanırım. Şu reisi bir keseceğim tekrar gelene kadar. Bir canı sıfırlansın reis senin. Neredesin kardeşim? Şöyle bir patlayıp ölür müsün? Heh, çok teşekkür ediyorum. Yeteneğimiz de tekrardan geldi. Bu sefer bu reiste deneyeceğiz. Biraz canım dolsun ama. Çünkü dediğim gibi canımızı çok götürüyor. Evet gençler, yani canımız şöyle hatırı sayılır bir hale geldiğine göre şu reisin yanında şöyle basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi etraftan bir şeyleri topluyor ve pat diye patlatıyor. Reis'e çok da güzel bir hasar attı. Tam olarak kaç attı göremedim.
O yüzden bir daha atacağım çünkü bu reis bize biraz vurdu. Şöyle E-hakimizi açıp oynamak <laughs> lazım. Yoksa bu reisler canımızı acıtıyor. Evet gençler, yine hatırı sayılır bir can değerine geldik. Hemen şu reisin yanına gideceğim. Bak bombamı şöyle topluyorum. Bak canımın nasıl gittiğine bakın. <laughs> Rock diye böyle patlattım. Ve 5700 vurduk. Alan hasarıyla birlikte çok da güzel bir hasar atıyor. Aslında kasılmak için çok da güzel bir meyve ama ben bir şey test etmek istiyorum gençler. Acaba yüzdelik canımıza göre mi vuruyor? Kardeşim sen bir patlar mısın şu bombalara? Teşekkür ederim. Acaba yüzdelik canımıza göre mi vuruyor yoksa azamiye göre mi vuruyor? Onu kontrol etmek istiyorum. Yani şöyle açıklamak gerekirse mesela gençler 1000 canım varken bunu 400'e mi çekecek? Yoksa direkt mesela 10.000'den 6000'e çekti ya, onun gibi 6000 mi mesela böyle kaydıracak? Çok sağlam bir şekilde mi vuracak? Öncelikle şu reisten o zaman bir hasar yiyelim gençler. Bir canımızı azaltarım. Ondan sonra tekrardan ultiyi biriktirerek kullanmayı deneyelim. Kardeşim biraz daha vurur musun? Şöyle bir 2000 cana kadar beni indir. 2000 canda bir deneyeceğim. Gayet yeterli. Şimdi burada ultimize basılı tutuyoruz ve gençler yok. Azami canımıza göre değmiş. Bayağı bildiğiniz 6K canınızı yiyor ve öyle patlatıyor. Basılı tutarsanız efendim. Aslında bu biraz kötü olmuş çünkü çok fazla hasar yiyoruz. Yani çok hızlı ölebiliyoruz. Bosslarda vesaire işe yarıyor mu diye göstermek isterdim ama maalesef buradaki boss reis ortada yokmuş. Ama bence dediğim gibi yani çok da kötü bir meyve olmamış. Gayet güzel bir meyve. En azından eski haline göre çok daha güzel. Hatta şöyle söyleyeyim gençler. Yani şuradan dönüp itemlerde bir bakıyorum. En kötü meyve çeşidinden olmasına rağmen yani şuradaki de çoğu meyveden iyi yani. Ne bileyim yani bir aşktan veya Spider'dan daha iyi gibime geliyor. Quake'ten daha iyi midir? Hatta bence Quake'ten bile daha iyidir. Hatta biraz daha zorlarsak Legend'ların bazılarından, şu an aklıma gelmiyor ama çok kötü olan Legend'lar da vardı. Yanlış söyledim, Legend diyorum. Mitiklerin bile bazılarından daha iyi bile olabilir gençler. Yani dediğim gibi özellikle bu sıçraması vesaire hepsini, bütün skill'lerinin böyle alan atması çok güzel bir bence kasılma meyvesi haline getirmiş bunu. Sadece M1'i biraz az vuruyor. Onu da biraz daha hızlı vursaydı veya daha fazla vursaydı bence kasılmak için dört dörtlük bir meyve olurdu efendim. Mesela gençler şöyle şu toplu hasarını mesela ben bir denemek istiyorum. Kardeşim bir gelip toplanabilir misiniz? Hepsini bir şöyle yan yana toplayacağım ve şu toplu hasarını mesela bir denemek istiyorum. Şöyle yukarıya çıktım. Size şöyle bir Z'yi bıraktım öncelikle kardeşim benim. Sonra şöyle C'yi bir bırakacağım size. Bak basılı tuttum hemen vurdu bak ama böyle olmaz. F'yi bırakalım. Tekrardan şöyle bir Z atalım ortalarına. V'yi patlatalım ve hepsi dediğim gibi alan hasar yiyerek öldü. En sonunda şunu bir atalım. Yo yo gençler gayet güzel yani. En kötü meyve olmasına rağmen gördüğünüz gibi S3'te bile rahat bir şekilde yani kasılabiliyorsunuz. Yo yo ben bayağı beğendim. Yani bu sefer Zioles kardeşimiz <laughs> Blox Fruits'te gayet güzel bir yenilik yapmış. Ben bunu çok beğendim gençler. Mansa beğendi. Siz de beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Neyse gençler, gördüğünüz gibi bomba meyvemizden şimdilik bu kadar. Bombacı mülayim olarak bence gayet güzel bir iş çıkarıyor. Ben çok beğendim. Eğer ki siz de beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın efendim. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız veya istediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Çok ama çok ama çok seviliyorsunuz. Bye bye.